Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün
Bugünkü videonun öncelikli olarak sebebini göstereceğim. Çok değişik bir video ile karşınızdayız. Can abinize bir sürpriz hazırlıyoruz. O bana kışkırtma yapsın, ben ona sürpriz hazırlayayım. Ama bu sürprizin mimarı e, Rüya ve Rüzgar.
ben ve Rüzgar.
Can'a dehşet bir sürpriz hazırlıyorlar. Ben de onlara destek oluyorum. E, evet, önce fikri sundular bana, ben onlara destek olmaya çalıştım.
Bu fikrimizi anneme sunduk.
Ama fikir, e, maddi manevi her şey onlara ait.
Ben de arkadaşlar.
Tek başına değil, Rüya ile ortaktı. Önce e, bunun oluşmasının sebeplerinden olan Can'ın durumunu gösteriyorum size. Hayatım nasıl oldu, ağrın, iyi misin?
Ah, ağrım var ya.
Var değil mi? Belinde mi daha çok, karnın mı?
Belimde. Belimde özellikle burada.
Tamam.
Aha.
Tamam, uzan bakalım, biraz iyi gelir belki.
Tamam.
Tamam. Hadi biz çıkalım, babanız rahat rahat dinlensin. Çıkalım anneciğim.
Kapıyı, kapıyı kaçırdım.
Kapıyı da kapatalım. Tamam, kapıyı kapatalım. Babanız dinlensin burada. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi maalesef Can'ın çok ciddi bir bel ve karın ağrısı var. Neden olduğunu tam olarak anlayamadık.
Anne dur, anne dur.
Ee, bununla ilgili de şöyle bir şey düşündük. Şimdi neden olduğunu, nasıl olduğunu biz Rüya Rüzgar, ben bir dedik ki neden olmuş olabilir falan. Sonra bana dönüp Rüya ve Rüzgar dediler ki e, anne babamın e, vücudunda hani sağlıklı, sağlıklı besleniyor, herhangi bir şey yok. Bir saniye, burayı en son göstereceğim. Burada sürprizimiz var çünkü.
Evet, sürpriz burada.
Herhangi bir problem yok ama neden bunu yaşadığını biz anlamadık. Sen hani bizim aklımıza gelen şey şu: babam spor yapmadığı için böyle olabilir mi dediler.
Tam olarak.
Dedim çok mantıklı. Ee, bu arada da spora başlaması için ona bir sürü yeni şey aldık. Evde olanlar da vardı. Onları da buraya getireceğiz biraz sonra. Çok güzel spor aletlerimiz geldi. Onları biraz sonra buradan bence bu odaya getirip koyalım. Babanızın odası da olur.
Tam burada zaten büyük.
Aynen, hem büyük hem de zaten buraya yakın oda yapacak ya kendine, daha mantıklı olur. Son olarak ben de onlara bir fikir sundum. Dedim ki şimdi madem bir bel ağrısı ve sırt ağrısıyla e, karın ağrısıyla şey yapıyoruz.
Evet.
Böyle haydi başlayayım sporadan ziyade bu sefer biraz profesyonel bir yardım alalım. Bir fizyoterapist e, çağıralım dedik ve fizyoterapistle görüştük.
Tuttuk.
O noktada da ben destek oldum Rüya ve Rüzgar'a. Müthiş bir sürpriz hazırlanıyor. Fizyoterapist ilk olarak bugün gelecek. Ama onun öncesinde hazırlıklarımızı yapalım.
Hey, şunları yerleştirelim.
Spor aletlerimizi gösteriyorum. Bekleyin. İlk olarak evde zaten var olan bir pilates topumuz vardı arkadaşlar. Hepinizin bildiği gibi. Rüya lavabolarını takmayı bırakırsa eğer pilates topunu şöyle kenara koyabiliriz. İkinci olarak tabii ki de yere yatıp hareketler yapacağı için mata ihtiyacımız var. Getir bakalım mata. Ay, oradan kenardan göründü aletlerden birisi. Evet Rüya, bunu da anneciğim ser güzelce. Şimdi bir sonraki aleti, hangisini istediğini ben çok çok iyi biliyorum. Onu al ve onu kullanarak gel. Küçük kurbağa, <laughs> küçük kurbağa. Gel bakalım bu tarafa doğru. Evet arkadaşlar, böyle bir alet var. Tam olarak kullanışı böyle değil. Hemen gösteriyorum size.
Değil mi?
Dın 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 dın. Hayır değil. Şimdi sen al kamerayı bana, ben gösteriyorum hareketi hazırsan. Evet Rüya, görüyorsun değil mi şu anda beni?
Hı hı.
Bak bu hareket, bu aslında böyle şaka, öyle bir şey yok.
Hı.
Arkadaşlar bu şöyle Allah oturuyoruz, ayaklarımızı buna koyuyoruz, tamam mı? Ondan sonra da tamamen beli ve kol kasları, yani şu sırtı, beli falan destekleyen şöyle bir hareket bu. Gördüğünüz gibi az önce onlar kurbağa gibi zıplıyorlar. Bu arada benim de ihtiyacım varmış buna. Gerçekten şu anda fark ettim.
Ben de deneyebilir miyim?
Bu da bele değil, daha çok kola ve üst kasları, üst sırta şey yapıyormuş.
Ben de deneyeyim.
Al sen de ne? Bir sonraki aleti getiriyorum. Ben mi getireyim Rüya, sen mi getirmek istersin?
Ben getireyim mi?
Hadi koş sen getir o zaman. Hadi bakalım yeni alet sende Rüya. Çabuk getir. Merak ediyorum hangisini getirecek. Bir şey söyleyeyim mi sana? Heh, yapabiliyor musun şimdi? Oldu mu?
En sevdiğim aleti getiriyorum. Hazır mıyız?
Acaba hangisi?
En sevdiğim aletlerden biri.
Evet, bunu sen göster.
Bunu ben göstereyim. Şöyle bunun üstüne çıkıyorsunuz.
Dengede durman için bana ihtiyacın var mı?
Yok.
Ama böyle dararan darararan roman havası oynar gibi değil.
Arkadaşlar
Gel onu da gösteriyorum. En düzgün haliyle bekleyin benim.
Arkadaşlar.
Başladın mı Rüya çekmeye?
Evet.
Evet, şimdi ben dengede duramayıp güm diye düşüyormuşum.
<laughs> Çok gülerim.
Şöyle ayaklarımızı koyuyoruz arkadaşlar. Bunu da çekebildiğimiz kadar çekiyoruz yukarıya. Yani eller aslında göğüs hizasında falan olacak. Sonra böyle dönüyoruz ama şöyle gördüğünüz gibi daha yavaş.
Ha.
Bu gerçekten...
Ben biraz roman havası oynadım.
Ben de deneyebilir miyim?
Gel sen de dene. Çık. Ben tutayım.
Biraz denge istiyor ama.
Biraz değil, bayağı denge istiyor. Dur öyle değil, öyle değil. Şunları çek biraz daha yukarı. Evet şimdi sağ sol. Tam şurada bel boşluğu karşıya bakarak bel boşluğunu hissetmen lazım. Evet. Annem sen böyle dönüyorsun ama. Arkadaşlar biz bu aletlerle gerçekten savaş veriyorum şu anda anlatabilmek için. Bir sonraki aleti Rüzgar getirsin.
Tamam.
Bir sürü de almışız ya bu arada. Ufak tefek.
Bisiklet ürünü.
Evet arkadaşlar yepyeni bir ürün geldi. Bunu şöyle koyacağız. Bunun daha şeylisi vardı.
Ben deneyebilir miyim? İyi, bunu ben deneyeyim.
Bir dakika, bunda şöyle bir durum var. Oturarak yapılıyor bu, ayakta değil.
Ha, o zaman şöyle yap.
Yere de oturarak değil. Sen bunu yatağa oturabilirsin bununla. Ha. Arkadaşlar cahillik zor <laughs> gördüğünüz gibi. Yani bunda şöyle bir durum var arkadaşlar. Bunların böyle normal oturulan bisikletler var ya böyle gördüğümüz. Onlar da var ama yani bunun da aynı işlevi görüyor ama aralarında inanılmaz fiyat farkı var. Dedik ki önce bir bunu alalım. Sonra eğer baktık ki şey yapıyor, pahalı olanı da can alır diye düşündük biz. Baban gördüğünde ne diyecek sence Rüya?
Rüzgar ters takıyorsun ayakları. Onları değiştirmen lazım. Tam tersi olacak.
Şöyle. Evet. Koy bunu da. Evet, hazır mısın? Dur. Sok tekrar ayağını.
Uzayda gibi hissediyordur kesin.
Çevir. Öne doğru.
Ayda yürüyor.
Hadi yaparsın.
Rüzgar geri yapıyor.
Yine benim göstermem gereken bir hareket arkadaşlar.
Ben göstereyim mi?
Kalkabilirsin. Tuşa basıp tuşa basınca sadece şey gösteriyor zaman.
Ben göstereyim mi hareketi?
Dur bir dakika, kalori. Kaç kalori? Kaç kalori? Kaç kalori olmaya geliyor? Yedi buçuk, yedi buçuk, yedi buçuk.
otuz iki.
Hadi in bakalım, sıra Rüya'da. Tamam mısın?
Kaç şeyde şu an kaloride?
Şu an dakika şey yapıyor Rüya, tamam mı?
elli dört, elli beş, elli altı,
Bir dakika ve altı saniye. Devam devam devam. Kaç kalori? altmış kalori yaktın. Rüzgar kafanı çek bence oradan. Hadi devam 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 devam.
altmış dört, altmış beş.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi alet kaydı olmadı. Tamamdır, bunu da şey yaptım. Sıra Rüya'da. Rüya yeni alet. Ha, Rüya sen mi getirdin bunu?
Yo, Rüzgar getirdi.
Rüzgar getirdi.
Ben getiriyorum.
Sıra sende. Rüzgar dur, sıra Rüya'da. Rüya gelecek mi?
Geldim.
Ve ip atlama arkadaşlar.
Şöyle geçeyim, şöyle göstereyim sizlere.
Evet, sendeyiz dedi ve pilates topuna bir tane tekme attı. Yeni alınmayan ürünlere yapılan bu.
Ya hayır.
Beni bir tık üzdü. Garibim, o da atıyoruz atıyoruz geri geliyor. Atlayabiliyor musun bu arada sen ip?
Evet, çok atlayamam ama atlarım ama şunu çözemem.
Ben çok atlarım biliyor musun?
Şunu
Ver.
Anne arkadaşlar böyle diyecek.
çözebilirsem.
Şöyle ne olacak anne?
Hazır mısın?
Annem çok iyi at.
Kaç kere atladığımızı da gösteriyor burada. Sıfırladım. Al bakalım. Şimdi Rüya.
Gerçekten gösteriyor mu yoksa benim mi basmam?
Evet. Gerçekten gösteriyor. Yok, bir kere bastık. Şimdi gösteriyor. Basmana gerek yok. Her atladığında yere vurduğunda o şey yapıyor. Ay.
İyi misin?
İyiyim. Hazırız. üç, iki, bir.
<laughs> Dönmüyor.
Yapamıyor. Bir şey söyleyeyim. Gerçekten sizin için biraz şey ama büyük.
Anne şöyle yapayım.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Alt kattan zili çalacaklar <laughs> şimdi.
Sıra
Hadi sıra Rüya, Rüzgar'da.
Ben arkadaşlar.
Yani babana ürünleri verirken sıfır. Allah tersten atladı. Sıfır diye vermeyelim. İkinci el sayılır. Hepimiz kullandık. Sıra bende. Al bakalım kamerayı. Sanız arkadaşlar başlıyorum. Şimdi ben atlayacağım.
Yaşa! İki, üç,
iki, üç. Bir atlamışız. doksan dokuz görünüyor.
Ha?
Bu bozuk mu ya? Vallahi doksan dokuz gözüküyordu az önce ama şu an yeniden sıfırladım. Umarım yanlış değildir arkadaşlar. Yeni aleti getirmek sen mi istiyorsun Rüya?
Ben
Rüzgar?
Ben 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 ama rahat
getireyim.
Yeni alet geliyor.
edin.
Az öncekini Rüya getirmişti, sıra sende.
Yeah.
Kürekçi kız bak bak. <laughs> Ve dumbbell'lar geldi. Ağırlık gerekirse eğer diye dumbbell da aldık.
Yeah.
Evet, şu tarafa doğru.
Oğlum ben şimdi.
Ağır mı gerçekten?
Yok be. üç kilo.
Bakayım bir.
Anne
üç kilo dedik ama yani ben pazara gitsem. Tamam, Rüya bunu yapabiliyorsa baban için çok idealdir şu anda diye düşünüyorum.
şöyle bir
Bunların hepsini şimdi şu tarafa doğru düzgün bir şekilde dizelim. Sonra kaldı mı ürün?
bakayım ben de.
Bak bakalım.
Bir tane kalmış.
Koş onu da getir.
Öne doğru yapacaksın, öne doğru. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Benim de tanımlamadığım tek ürün bu. Zannediyorum bu şeyi çekebilmek için neydi o yere yatıyoruz ya. Bunu en iyi Rüzgar yapar. Bekle. Rüzgar bu tam senlik. Yat annem yere. Yat oğluşum. Heh, alıyoruz bu ürünü. Bekle. Evet, çok güzel oldu. Rüzgar bacaklarını hiçbir şekilde kaldırmadan şimdi senin gövdeni, kafanı kaldırman gerekiyor. Ama kollarından destek alarak değil. Kollarını kafanın arkasına al. Annem olmadı bu.
Ben bir deneyeyim mi?
Sen dene. Sen dene.
Hayır.
Hadi hadi yapar. Rüya yapsın, ne olduğunu gör, sonra sen yapacaksın, tamam mı?
Bir dakika şunu yere vakumlayayım.
Evet. Onunla galiba ufak bir problemimiz var. Biz de başaramadık.
Vakum almıyor bu.
Evet, babam bunu başarır diye düşünüyorum. Bir daha yap bakayım şimdi. Oldu mu?
Yok, olmuyor.
Olmuyor. Neyse koy ayaklarına.
Ben deneyeyim.
En kötü ihtimalle Rüzgar aldı ya bunu. Sürprizi yapan sizsiniz sonuçta. Şöyle deriz. Ee, Rüzgar tutacak bunu deriz. Heh, böyle tutman yeterli. Evet Rüya, yat bakalım şimdi.
Benim
Rüzgar ayakları sabit tut. Sen öyle tutsan yeterli. Kalk şimdi Rüya, kollarını. Kollarını kafanın arkasına al.
böyle mi?
Evet. Bir. İki. Üç. Efsane oldu gerçekten. Her şey tamamsa hazırlığımızı yapalım. Şuraya hepsini koyalım. Sonra gidip babana sürprizi verelim.
Çok güzel olacak.
Ne dersiniz?
Çok iyi.
Haydi hazırlayalım burayı. Arkadaşlar biraz nefes nefese kaldık ama hallettik. On plastiği çıkmıştır, bir şey değildir. Her şey tamam mı şu anda?
Henüz tamam olmak üzere.
Onlar orada mı olsun?
Bence onları yoga matının üstüne bırak.
Olur, o da olur, o da mantıklı. Şimdi gidelim. Fizyoterapistin gelmesine bir yarım saat kırk beş dakika falan var. O gelmeden önce babanıza bir söyleyelim. Haberi olsun. Ee, yapacağım.
Bence gösterelim, fizyoterapist gelince onları
Onu ikinciye söyleyelim, tamam mı? Önce diyelim ki sana bir sürprizimiz var diyelim. Buraya getirelim. Rüya ve Rüzgar sana bir sürpriz hazırladılar diyelim. Önce burayı görsün babanız. Sonra da diyelim ki bir saat sonra fizyoterapist geliyor. Artık fizyoterapist eşliğinde çalışıp ee, ağrılarından kurtulacaksın diyelim.
burada.
Gerçekten ama çok güzel düşündünüz.
Hadi gidelim.
İkinizi de ayrı ayrı tebrik ediyorum ve teşekkür ediyorum. Hadi gidelim babamıza söylemeye. Gerçekten Rüya ve Rüzgar'la gurur duyduğum bir hediye oldu bu. Yani böyle benim için hediyede zaten öncelikli olan şey şudur. Bir şey alayım, birinin doğum günü dur gideyim alayımdan ziyade birini gördüğüm ya da bir şey gördüğüm zaman, birini görüp kimseye hediye etmişim yoktur ama bir şey gördüğüm zaman aa bu ona çok yakışır ya da bu tam onluk deyip alma halini Daha çok seviyorum. Bu doğru. Bu da tam olarak bir ihtiyaç var. Ne yapabiliriz ve en güzel şekilde çözüm bulduğumuzu düşünüyorum. Haydi o zaman gidelim.
Anne bir şey diyeceğim.
Söyle anneciğim.
Bence Rüya dur. Hemen böyle bence hemen bir anda sana spor salonu yaptık yani.
Demeyelim. Sana bir sürprizimiz var diyelim.
Bir gel be, gel bir ya, bir, gel bir ya rüyanın odasına bir arıza çıkmış diyelim.
Olur, mantıklı.
Benim e, dur ne diyelim? Kalem tıraşım bozuldu bir bak.
Piyano çalışmıyor diyelim.
Ya doğru piyano.
Piyano.
Her şeyi de bozdunuz. Adamı yüreğine indireceksiniz ya. Kalem tıraş bozuldu. Piyano bozuldu. Aa, uyumuş. Hayatım.
Piyanoda bir sıkıntı olmuş da iki dakika odama gelebilir misin?
Rüyanın odasına iki dakika gelirsen çok mutlu olacağız ya. Bir de senin ihtiyacımız var.
O arızayı
Şey, kaldırayım mı seni ben?
Ne arıyor biraz ama?
Biliyorum biliyorum ama iki dakika, evet acil olmasa çağırır mıyız seni?
Acil mi?
Gel. Ver öbür elini bana. Hı. Yakında bütün ağrılarından kurtulacaksın.
Dur gözlerini. Gözlerini kapattıralım bunu.
Kap.
Gözlerini niye kapatıyor?
<laughs> Gel gel tamam kapat.
Gözlerini kapa, gözlerini kapa.
Madem öyle istediler, piyanoyu ne kadar bozduklarını görmen için. Gözlerini kapatman çok güzel oldu gerçekten.
Gel gel buradan gel.
Aha! Ne, ne yaptınız buraya?
Ya ama çok hızlı açtın.
Ne yaptınız buraya?
Her
Neler aldınız ya?
Bunların hepsini senin için aldık hayatım. Ben
bela
Ve, ve baba birazdan birazdan anne sen söyle birazdan biri gelecek.
değil, Rüya ve Rüzgar düşündü bunu daha çok. Ya dur bir dakika, önce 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 bir dakika.
Önce burayı.
Şimdi bu fikir, fikir, bu fikir Rüya ve Rüzgar'dan çıktı.
Peki.
Babamın ağrılarının sebebi bizce spor yapmaması dediler ve internetten sipariş verdik.
Ne zaman aldınız bunları?
Bugün geldiler. Sen öbür tarafta yatıyordun Allah'tan.
Her şey var yalnız ha.
Aynen öyle. Dumbbell'ım var. Bununla böyle şey yapabilirsin.
Rüya dedik.
Özellikle bel ağrılarına iyi geleceğini düşündüğümüz aletler seçmeye çalıştık. Madem böyle bir durum var ama şu an bel ağrılarının olduğu için bunu şu anda böyle kafana göre spora başlaman ne kadar doğru olur bilemedik. O yüzden
O yüzden sana bir sürpriz daha ayarladım.
Ne?
bir bu konuda profesyonel bir desteğe ihtiyacımız olduğunu düşündük ve fizyoterapistle görüştük bir tane. Durumdan bahsettik ve eve gelecek.
Gerçekten mi?
Bir saat sonra hazırsan eğer fizyoterapist geliyor. Spor aletlerim burada, bunlarla birlikte çalışacaksın ve artık ağrıların geçecek. Hazır mısın buna?
Çok teşekkür ederim gerçekten. Çok teşekkür ediyorum hepinize.
Rüya ve Rüzgar'ın senin için hazırladığım büyük sürpriz bu.
Çok teşekkür ederim.
Rüzgar aletleri kırmadan sana ulaştırabildiğim için de ben çok mutluyum. Hepsini az önce tek tek denedik, sıfırmış gibi düşünme. Her biri artık ikinci el, öyle söyleyeyim sana.
Ben şimdi o zaman denemeyeyim. Fizyoterapist gelecek sonra beraber hani sırtımı şey yapmamak için evet.
Aynen, onunla başta ne olur ne olmaz. Ve yanlış ters bir hareket yapmayalım.
Çok teşekkür, sana da çok teşekkür ederim hayatım.
Rica ederim. Dediğim gibi benim değil, Rüya ve Rüzgar'ın sürpriziydi.
Aslında anne senin de senin de şeyin var. Sen izin vermeseydin bunların hepsini yapamayacaktık.
Teşekkür ederim. Elimden geldiğince destek olmaya çalıştım ama fikir e, Rüya ve Rüzgar'dan çıktı. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Aşağıdan kanalımıza.
Sizleri çok seviyoruz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay
Hoşçakalın.
Görüşürüz arkadaşlar.
bay.